Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yorumlar nasıl açılır videosunu çekiyorum. Arkadaşlar, ilk öncelikle ben şunu demek istiyorum size. Bir arkadaşımız açamamış yorumlarını, bir türlü açamıyormuş arkadaşlar. Bu yüzden o video ona geliyor. LPS Miniş Mügiş diye bir kanala geliyor arkadaşlar. Şimdi YouTube Studio diye bir uygulama var arkadaşlar. Ama şöyle YT Studio diye yazılıyor. Şöyle, şöyle arkadaşlar. Bir dakika, bildirim geldi. Hemen siliyorum. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle şeyler var burada. Ay pardon. Ben de yüklü olduğu için arkadaşlar ben aç'a basıyorum ama siz yükleyin arkadaşlar. Sizde yoksa bu uygulama yükleyin. Sonra gördüğünüz gibi buraya daha fazla görüntüle diye basıyorum. Evet. <laughs> Şimdi mesela arkadaşlar şu benim videom yorumda kapalı. Arkadaşlar, ilk öncelikle şu kalem işaretine basıyoruz. Oh, pardon. Şu kalem işaretine basıyoruz arkadaşlar. Bastım. Sonra gelişmiş ayarlara basıyoruz. Gelişmiş ayarlar. Evet, çocuklara özel denilen şey var ya arkadaşlar. Onun üstüne basıyoruz. Buraya basıyoruz. Sonra hayır çocuklara özel değil yapıyoruz bunu. Yorumlara izin ver diyoruz. Yorumlar ver. Evet. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki kaydet işaretine basıyoruz. Evet, şu anda kaydediliyor. Hı. Arkadaşlar, bakalım işe yaramış mı? Hemen bakalım. YouTube'a giriyoruz. Neyin videosunu çekiyorsun <laughs> diye. Yüklenince görürsün. Evet, 9 artı bildirim gelmiş ne araya. Evet. Şimdi videolarıma gireyim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Arkadaşlar şimdi bu Oldu. Arkadaşlar şey yapacağım. Ben yine ben göstereceğim arkadaşlar. Durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yorumlar kapalı, daha fazla bilgi diyor. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi buradan çıkıyoruz. Bunu siliyoruz. Sildik. Sonra arkadaşlar YouTube Studio'ya giriyoruz. Yazıyor burada. Evet. Arkadaşlar, şimdi bu videom yorumları kapalı arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi. Yine kalem işaretine basıyoruz arkadaşlar. Sonra gelişmiş ayarlara gidiyoruz. Sonra da hayır çocuklara özel değil değile basıyoruz. Ve ay pardon. <laughs> Evet çocuk bu böyle olacak arkadaşlar. Evet çocuklara özel diye bir şey çıkacak önünüze ve ona basacaksınız. Hayır çocuklara özel değil yapacaksınız. Yorumlara izin ver diyeceksiniz arkadaşlar. Ve şuradaki kaydet işaretine basacaksınız. Evet arkadaşlar, bu arada buradan videonuzu silebilirsiniz. YouTube'dan sil diye. Ama tabii ki ben <laughs> silmeyeceğim. Evet, şimdi YouTube'a giriyorum. Bakalım açılmış mı yoksa açılmamış mı? Evet. Şu anda girdim. Heh. Bakıyoruz. Acaba nasıl? Ne? Evet. Bunlar açık. Arkadaşlar, bu deneyimi lütfen lütfen deneyin yani. İşe yarıyor. Ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olun, <laughs> like atın, yazın, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.